Merhabalar, ben Profesör Doktor Süleyman Özkan, kalp ve damar cerrahisi uzmanıyım. Varis tedavileri ağrısız bir şekilde yapılabilir mi? Tabii ki ağrı kimsenin çekmek istemediği, maruz kalmak istemediği ve işlemler sırasında korkulu rüyamız olabilecek bir durumdur. Ve biz varis tedavilerinde ağrı ile hastaların karşılaşmasını tabii ki istemeyiz. Bunun için birden fazla yöntem vardır. Tabii burada uygulayacağınız varis damarının miktarı, şiddeti, nasıl bir varis hastası olduğunuz, kılcal damar hastası mısınız yoksa varisten dolayı bacaklarınızda yaralar mı çıktı? Bu duruma göre bizim oluşturacağımız ağrı kesici yöntemler de farklı olacaktır. Ama olay çok büyükse tabii ki genel anesteziye kadar gidip işlemleri yapabildiğimiz gibi küçük olaylarda bunların hiçbirine ihtiyaç duymadan da işlemleri yapabiliyoruz. Keza ciddi anlamda yaraları olan hastalarda bile anestezinin tabii ki günümüzde geldiği nokta bir hayli ileride. Lokal anestezi ile ya da bizim tümesan anestezi dediğimiz işlemlerle gerek iğneleri batırırken, gerek yakma işlemi yaparken, gerek yüzeyde işlem yaparken ağrısız bir şekilde bu durumu tamamlayabiliyoruz. Yapacağınız işlemde kullanacağınız yöntem ve ilaçsa ilaç, lazerse lazer, damarın içinde kasığa kadar gitme işlemi ise, radyo frekansla bunun yakılmasıysa, buhar verilmesi ise ya da içeriye tutkal verilmesi ise, tabii bunların her biri farklı ağrı kaynakları ve farklı şekilde ağrı doğurucu sebepler olabilir. Ama uyguladığımız yöntemlerle gerek tümesan anestezi, lokal anestezi, bazen rejyonel anestezi ile ya da sadece lokal uygulayacağımız noktalarda minik lokal anestezi ajanlarla bu işlemleri tamamen ağrısız bir şekilde yürütebiliyoruz. Dolayısıyla varis tedavisinde ağrı ve acı korkulu rüyanız olmasın. Bununla ilgili tabii ki anestezideki gelişmeler sayesinde her türlü işlem çok rahatlıkla yapılabilmektedir. Sağlıklı günler dilerim.